Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin karşısında verilen fonksiyonel grubu yanlıştır deniliyor. İlk bileşiğe baktığımızda karbonlar arasında ikili bağ var. Karbonlar arasındaki ikili bağ bizim fonksiyonel grubumuzdur. B şıkkına baktığımızda karboksil grubu var. Fonksiyonel grubumuz. C şıkkındaki fonksiyonel grubumuz benzen yapısıdır arkadaşlar. Burada metil dediği için C şıkkı yanlıştır. Bu bileşik aromatik bir bileşiktir yapısında benzen halkası içerdiği için. D şıkkına baktığımızda aldehit kökümüz, bakın aldehit fonksiyonel grubunun açık hali doğru bir şekilde verilmiş fonksiyonel grubumuz. Ve son olarak E şıkkında bir alkol yapısı elimizde. Alkollerde de O H fonksiyonel grubumuzdu. Sorumuzda yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız C seçeneğidir. C seçeneğindeki fonksiyonel grup benzen halkası olmalıydı. Aşağıda fonksiyonel grupları belirtilen organik bileşiklerden hangisinin genel adı yanlış verilmiştir deniliyor. A şıkkındaki organik bileşik sınıfımız eter olarak verilmiş. Eterlerde genel gösterim R O R'dir. Buradaki şu oksijen grubumuz fonksiyonel grubumuzdu. A şıkkı doğrudur. Aldehitlerdeki genel gösterim biçimimiz bu şekildeydi. Aldehitler için fonksiyonel grup şu sağ tarafta altını çizdiğim gruptur. C O H grubudur. B şıkkında ise bize ketonların fonksiyonel grubu verilmiş. Dolayısıyla B şıkkındaki eşleştirme yanlıştır. Sorumuzda yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız B şıkkıdır. Aldehitlerdeki fonksiyonel grubumuz bu şekilde yazılmalıydı. Ya da bunun kısa gösterimi olarak C H O şeklinde yazılmalıydı. C şıkkında karboksilik asit denilmiş. Karboksilik asitlerin genel gösterimi R C O O H'tır. Hatta bunu açık yapıda da gösterirsek şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Bakın burada da fonksiyonel grubumuz doğru bir şekilde verilmiş. Alkinlerde fonksiyonel grup karbonlar arası üçlü bağdı. Doğru verilmiştir. Esterlerde genel gösterim bu şekilde arkadaşlar. R'leri çıkardığımızda fonksiyonel grubu elde edeceğiz. Bu şekilde yazabiliriz. E şıkkındaki eşleştirme de doğrudur. Yani bileşiklerin genel gösteriminden R gruplarını çıkardığımızda fonksiyonel grupları elde ediyoruz arkadaşlar. B şıkkındaki fonksiyonel grup ketonlar için olan fonksiyonel gruptur. Bize aldehit sorulduğu için B şıkkı yanlış oldu. Aldehitlerin fonksiyonel grubunu da buraya yazmıştık. Yukarıdaki yapı formülü verilen organik bileşik hangi fonksiyonel grubu yapısında bulundurmaz? Bazı bileşikler yapısında birden fazla fonksiyonel grup bulundurabilirdi. Sorumuz da bununla ilgili. Şıklardan gidelim. A şıkkında karbon karbon ikili bağı görmekteyiz. Bileşiğimize baktığımızda karbon karbon ikili bağını burada gösterdik. B şıkkında amin grubunu görmekteyiz.
Amin grubumuz yine bileşiğimizde bulunmakta. C şıkkında alkollüğü temsil eden O H grubu var. Yine bileşiğimizde O H grubumuz bulunmakta. D şıkkında bir aldehit grubu görmekteyiz. Ancak yapıya baktığımızda aldehit grubu bulunmamakta. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Son olarak E seçeneğine de bakalım. E seçeneğinde karboksil grubunu görmekteyiz. Karboksil asit grubu. Burada da karboksil grubu bulunmakta. D seçeneğinde aldehit fonksiyonel grubumuz bize verilen bileşikte yoktur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. A şıkkı doymuş bir hidrokarbondur. Hidrokarbon demek yapısında sadece karbon ve hidrojen grubu içeren bileşiklerdir. Baktığımız zaman yapımızda sadece karbon ve hidrojen var. Doymuş bir hidrokarbon olabilmesi için karbonlar arasındaki tüm bağların tekli olması lazım. Yine yapıya baktığımızda karbonlar arası tüm bağlar teklidir. Yani bu bir alkan bileşiğidir. Hidrokarbonlar içerisinde sadece doymuş olan alkanlardı. A şıkkı doğrudur. B şıkkı yapısında bir tane hidrojen atomu koparılırsa alkil radikali elde edilir. Alkanlardan bir hidrojen çıkarıldığında alkil radikal grupları elde edilmekteydi. B şıkkımız da doğrudur. C şıkkı bir, dört ve beş nolu karbon atomları primer karbon atomudurlar. Arkadaşlar primer karbon atomunu nasıl tanımlıyorduk? Bir karbon atomu tek karbon grubuyla bağ yapmışsa primer karbon atomudur. Bir karbon atomu tek karbon grubu ile bağ yapmış olmalıdır dedik. Şimdi bileşikteki karbonları inceleyelim. Birinci karbon sadece tek bir karbon grubuyla bağ yapmış. Yani şöyle büyük bir grubumuzla tek bir bağ yapmış. O halde birinci karbonumuz primer karbondur. Yine dördüncü karbonumuz şöyle tek bir karbon grubuyla bağ yapmış durumda. Bu da primer bir karbondur. Beşinci karbonumuz da şöyle tek bir karbon grubuyla bakın şuradan bağ yapmış durumda. Bu karbonumuz da primer karbondur. Yine buraları silelim. iki numaralı karbon atomumuz soldaki karbonla bir, yukarıdaki karbonla iki, bir de sağdaki karbon grubuyla bağ yapmış durumda. Yani toplamda üç bağ yaptığından dolayı tersiyer karbondur. Son olarak üç numaralı karbonumuz soldaki bir karbon grubuyla ve sağdaki karbon grubuyla bağ yapmış durumda. O halde sekonder karbondur diyeceğiz. Sonuç olarak C şıkkında bir, dört ve beş nolu karbon atomları primer karbondur. O yüzden doğrudur. Toparlarsak C şıkkında bir, dört ve beş nolu karbonların primer olduğu söylenilmiş. Burada da bir, dört ve beşin primer karbon olduğunu görmekteyiz. C şıkkı da doğru oldu.
D şıkkı iki ve üç nolu karbon atomları sekonder karbon atomudurlar. üç numaralı karbon sekonder karbon atomu ancak iki numaralı karbon tersiyer karbondur. Dolayısıyla D şıkkındaki ifademiz yanlış oldu. Bir karbonun sekonder olabilmesi için iki tane karbon grubuyla bağ yapmış olması lazım. Tersiyer karbonda ise karbonumuz üç karbon grubuyla bağ yapmıştır. Bir de kuarterner karbon var arkadaşlar. Burada da işaretli karbonumuz dört karbon grubuyla bağ yapmış durumdadır. E şıkkına bakalım. Yapısındaki hidrojen atomlarının birisinin yerine O H grubu bağlanırsa alkol oluşur. Bileşiğimizden bir tane hidrojen çıkarıldığında alkil grubu oluşmaktaydı. Radikalik grubumuz R diyoruz. Buna O H bağlarsak R O H yapısı elde edilir. R O H da alkollerin genel gösterimiydi. E şıkkı da doğru oldu. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Keton sınıfı bir molekülle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül fonksiyonel grubu şeklindedir denilmiş. Arkadaşlar karbonil grubuna, şu gruba karbonil grubu diyoruz. İki tane radikalik grup bağlandığında ketonların genel gösterimini elde ediyorduk. Genel gösterimdeki R gruplarını attığımızda o bileşik sınıfının fonksiyonel grubunu elde etmekteyiz. O halde ketonlar için fonksiyonel grubumuz karbonil grubudur. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül suda çözünür denilmiş. Ketonlar polar moleküller olduğu için suda çözünürler. İkinci öncül de doğrudur. Polar molekül olduğunu da en basit keton üyesini yazacak olursak, en basit keton üyesi asetondu arkadaşlar. Görüldüğü gibi yapıda üç farklı tür atom var. Eğer bir molekülde ikiden fazla farklı tür atom bulunuyorsa o molekül polardı. Ketonda da karbon, hidrojen ve oksijen yani üç tür atom bulunduğundan dolayı polar bir moleküldür. Dolayısıyla su da polar olduğu için suda çözünürler. Üçüncü öncül en küçük üyesi bir karbonludur denilmiş. Bu ifade yanlıştır. Az önce de belirttiğim gibi ketonların ilk üyesi üç karbonludur. Hatta özel ismi de asetondur. Bunu not olarak da yazalım. Ketonların ilk üyesi üç karbonludur. Bu çok önemli arkadaşlar, bunu bileceğiz. Sorumuz bize doğru olan öncülleri sorduğundan dolayı cevabımız bir ve ikinci öncülleri içeren C seçeneğidir. Aşağıda yapı formülleri belirtilen bileşiklerden hangisinin sınıfı yanlış verilmiştir? A şıkkında organik bileşik sınıfı için aren denilmiş. Aromatik hidrokarbonlara aren diyorduk. Bir bileşiğin aromatik olduğunu da yapısındaki benzen halkasından anlıyorduk. Yapıda benzen halkası var ve hidrokarbon, yani sadece karbon ve hidrojenden oluşmuş. O halde A şıkkında belirtilen bileşik aren yapısına ait bir bileşik sınıfıdır. O halde A şıkkında verilen organik bileşiğimiz aren sınıfına aittir.
B şıkkındaki organik bileşik sınıfımız amin denilmiş. Aminlerin genel gösterimi R N H iki şeklindeydi. Burada R dediğimiz grup radikal grup. Karbon ve hidrojenden oluşan gruptu arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda C H üç radikalik grubumuz ve bu gruba N H iki bağlanmış. Dolayısıyla yapı formülü verilen bileşik amin sınıfı bir organik bileşiktir. C şıkkına geldik. Ester denilmiş. Esterlerin genel gösterimi karbonil grubuna O R grubu bağlı olacaktı. Burada ise sadece oksijene iki tane radikalik grup bağlanmış. Buradaki gösterim biçimi eterlere aitti arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkındaki sınıflandırma yanlış yapılmıştır. Bize eter yapı formülü verilmiş ancak ester denilmiş. Esterde karbonil grubuna oksijen ve radikalik grup bağlı olması gerekiyordu. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Diğer öncülleri de kontrol edelim. D şıkkı açil halojenür denilmiş. Biz karbonil grubuna tek bir radikal bağlandığında oluşan yapıya açil diyorduk. Şurası açil kısmı. Burada halojenür demesinin nedeni açil grubuna bir halojen bağlanması gerektiğini gösteriyor. Halojenler yedi A grubundaydı. Klor da bir halojendi. Biz açil halojenürlerin genel gösterimini açil ve X şeklinde gösteriyoruz. Burada X dediğimiz atom halojeni ifade etmekte. Bileşiğimize baktığımızda karbonil grubuna bir radikalik grup bağlı. Metil grubunu şunu R gibi düşüneceğiz. Daha sonra sağda yazdığım gibi karbon ile bir halojen bağlı durumda bakın. Halojenimiz de klor. Dolayısıyla burada yapı formülü verilen bileşik açil halojenür sınıfına girmektedir. Son olarak E şıkkına baktığımızda organik bileşik sınıfı için nitril denilmiş. Arkadaşlar karbon üçlü bağ azot grubu, bu fonksiyonel grubu nitrilleri temsil etmekteydi. Yine bu nitril grubuna bir radikal grup bağlı olmuş. Yani nitriller için şu şekilde bir genel gösterim bulunmaktadır. E şıkkındaki eşleştirme de doğrudur. Soru yanlış olan öncülü sorduğundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Bize verilen bileşik eter bileşiği, burada ise ester bileşiği denilmiş. Dolayısıyla bu eşleştirme yanlış oldu. Aşağıda belirtilen organik bileşiklerin karbon atomlarının birinden bir tane hidrojen atomunun ayrılmasıyla oluşan fonksiyonel grupların adı hangisinde yanlış verilmiştir? Birinci bileşiğe baktığımızda karbonlar arasında ikili bağ bulunmakta. Karbonlar arası ikili bağ bulunan bileşik sınıfımız alkenlerdi. Alkenlerden bir hidrojen çıkarılmasıyla alkenil sınıfı radikalik gruplar oluşmakta. A şıkkındaki eşleştirmemiz doğrudur. B şıkkında yapımız bir benzen halkası, yani aromatik bir hidrokarbon. Biz aromatik hidrokarbonlara aren sınıfı bileşikler diyorduk. Arenlerden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik grubun adı arildir. B şıkkındaki eşleştirme de doğrudur.
C şıkkında karbonlar arası tekli bağ bulunmakta. Organik bileşik sınıfımız alkandır. Alkanlardan bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik grubun adı alkildir. C şıkkındaki eşleştirmemiz de doğrudur. D şıkkında bileşiğimiz hidrokarbon ve karbonlar arasında üçlü bağ bulunmakta. Karbonlar arası üçlü bağ bulunan hidrokarbon bileşiklerine biz alkin sınıfı bileşikler diyorduk. Alkinlerden bir hidrojen çıkmasıyla oluşan radikalik grubun adı da alkinildir. D şıkkındaki eşleştirmemiz de doğru oldu. Son olarak E şıkkına baktığımızda verilen bileşik yapısında C O O H içerdiği için bir karboksilik asittir. Yapısında C O O H kökü yani karboksil grubu içeren organik bileşik sınıfları karboksilik asitlerdir. Burada ise bir hidrojen çıktığında oluşan fonksiyonel grubun adı karbonildir denilmiş. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Karbonil grubu karbon çift bağ oksijen şeklinde yazılmaktaydı. Yani bu yapıdan bir hidrojen çıktığında karbonil grubu oluşur diyemeyiz. Dolayısıyla E şıkkındaki eşleştirme yanlıştır. Sorumuz yanlış olan öncülü sorduğundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Bu arada burada bileşiğimizden bir hidrojen ayrılmış olsaydı geriye karboksil grubumuz kalacaktı. Yani burada karbonil değil de karboksil demesi gerekiyordu. Organik bir molekülle ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre bu molekülün formülü aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Verilen bilgilere baktığımızda iki farklı fonksiyonel grup içeriyor denilmiş. Öncelikle verilen öncüllerdeki iki farklı fonksiyonel grup varsa bunları belirleyelim. A şıkkına baktığımızda karbonlar arası ikili bağ birinci fonksiyonel grubumuz, ikinci fonksiyonel grupta yapımıza bağlı olan halojenimiz. B şıkkına baktığımızda alkollerin yapısında bulunan O H fonksiyonel grubunu ve bir de esterlerin yapısında bulunan karbonil ve O grubunu görmekteyiz. Dolayısıyla iki farklı fonksiyonel grup bulunmakta. C şıkkına baktığımızda sadece bir tane fonksiyonel grup var. O da aldehit fonksiyonel grubudur. O halde direkt sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Çünkü C seçeneğinde yalnızca bir tane fonksiyonel grup bulunmakta. Diğer öncülleri de kontrol ediyoruz. D şıkkında amin grubu ve karboksil grubu fonksiyonel grubumuz, toplamda iki fonksiyonel grup bulunmakta. E şıkkında karbonlar arası üçlü bağ alkin grubu ve karbonlar arası ikili bağ alken grubu, yine iki farklı fonksiyonel grup bulunuyor. Diğer bilgimizin de kontrolünü sağlayalım. bir molünün tamamen yanması sonucunda dört mol karbondioksit gazı açığa çıkıyor denilmiş. Bir bileşik yandığında eğer karbondioksit gazı çıkıyorsa o bileşiğin içerisinde karbon atomu olduğunu biz anlıyoruz. Burada açığa çıkan karbondioksit molünden bileşiğin içerisinde kaç mol karbon olduğunu yorumlayabiliriz. O halde dört mol karbondioksitte kaç mol karbon atomu bulunur dersek dört mol karbon atomu bulunur yorumunu yapacağız.
Arkadaşlar zaten soru bize bir mol bileşiğin yanması sonucunda açığa çıkan karbondioksidi verdiğinden dolayı buradaki karbon miktarı direkt bileşiğin içerisindeki karbon miktarına eşittir. Yani bileşiğimiz dört karbonludur diyebiliriz. A şıkkına baktığımızda yapıda dört karbon var. B şıkkında yine dört karbon var. C şıkkında dört karbon var. D şıkkında dört karbon var. E şıkkında dört karbon var. Yani ikinci bilgiyi tüm moleküller sağlamakta, ancak birinci bilgiden yani iki farklı fonksiyonel grup içerir dediğinden dolayı bunu C şıkkı sağlamamaktaydı. O halde C şıkkındaki molekül bize belirtilen molekül olamaz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Fonksiyonel grubu belirtilen şekilde olan organik bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Belirtilen fonksiyonel grup esterlerin fonksiyonel grubudur. Hatta esterlerin genel gösterimini hatırlayalım. Genel gösterimdeki radikalik grupları çıkardığımızda fonksiyonel grubu elde etmekteyiz. Burada da R grupları çıktığında geriye kalan grubumuz soruda belirtilen esterler için kullandığımız fonksiyonel gruptur. O halde esterleri düşünerek öncülleri yorumlayalım. Birinci öncül en küçük üyesi iki karbonludur. Bu ifade doğrudur. Esterlerin en küçük üyesi iki karbonludur. Hatırlarsak arkadaşlar esterler karboksilik asit ve alkollerin tepkimesi sonucunda oluşmaktaydı. Hatta esterle birlikte su da açığa çıkmaktaydı. Karboksilik asitlerin en küçük üyesi bir karbonludur, formik asit. Alkollerin de en küçük üyesi bir karbonludur, metil alkol. Dolayısıyla ester bileşiğinin en küçük üyesi iki karbonlu olacaktır. Buradan da hatırlayabiliriz. İkinci öncül bir esterdir. Bunun için doğru demiştik. Üçüncü öncül heteroatom içeren bir bileşiktir. Yapısında karbon ve hidrojen dışında başka bir atom içeren bileşiklere biz heteroatomlu bileşikler diyorduk. Bileşik sınıfımız ester demiştik. Bir tane ester örneği verelim isterseniz. İki karbonlu esterimizi örnek olarak verelim. Görüldüğü gibi karbon ve hidrojen dışında oksijen atomu da bulunduğundan dolayı bileşik sınıfımızda heteroatom içeren bir bileşiktir ifadesi doğrudur. Soru bize doğru olan öncülleri sorduğundan cevabımız bir, iki ve üçüncü öncülleri içeren E seçeneğidir. X, Y ve Z bileşikleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncül X ve Y birer hidrokarbondur. Yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran bileşikler hidrokarbondur. Baktığımız zaman X'te sadece karbon ve hidrojen var, ancak Y'de karbon ve hidrojenin dışında bir de klor atomu bulunmakta. Dolayısıyla Y bir hidrokarbon değildir. Birinci öncül bu nedenle yanlıştır. İkinci öncül Y ve Z heteroatomlu bileşiklerdir. Burada ise hidrokarbonun tersi bir durum geçerli. Karbon ve hidrojen dışında başka bir atom daha içeren bileşik sınıfına biz heteroatomlu bileşik diyoruz.
Y molekülüne baktığımızda karbon ve hidrojen dışında klor atomunun da olduğunu söylemiştik. Z molekülüne baktığımızda ise karbon ve hidrojenin dışında bu defa oksijen atomu da bulunmakta. Dolayısıyla Z de heteroatomlu bir bileşiktir. İkinci öncül doğrudur. Üçüncü öncül X, Y ve Z alifatik organik bileşiklerdir. Alifatik bileşikler yapısında benzen halkası içermeyen bileşiklerdir. Yani aromatik değildir arkadaşlar. Benzen halkasını da hatırlayalım. Yapısında benzen halkası bulunan bileşikler aromatik bileşiklerdir. Alifatik bileşikler ise aromatik olmayan bileşikler anlamındadır. Bu arada benzenin kapalı formülü de C altı H altıdır. Verilen bileşiklere baktığımızda üçünün de yapısında benzen halkası bulunmamakta. Dolayısıyla alifatik organik bileşiklerdir ifadesi doğrudur. Sorumuz doğru olan öncülleri sorduğundan cevabımız iki ve üçüncü öncülleri içeren D seçeneğidir. Organik bileşiklerin yapısında karbon atomu dört bağ, hidrojen atomu bir bağ yapar. Buna göre bileşiklerinden hangilerinin doymamış hidrokarbon olduğu kesindir? Arkadaşlar hidrokarbon sınıfı bileşikleri bir hatırlayalım. Alkanlar, alkenler, alkinler ve arenler. Aren dediğimiz hidrokarbonlar yapısında benzen halkası içeren hidrokarbonlardı. Hidrokarbon sınıfı bileşiklerden alken, alkin ve aren sınıfı bileşikler yapılarında pi bağı içerdiğinden dolayı doymamış yapıdadırlar. Alkanlar ise doymuş hidrokarbonlardı. Arkadaşlar eğer alkanlar düz zincirli bir yapıdaysa C N H iki N artı iki genel formülüne sahipti. Eğer halkalı yapıdaysa yani sikloalkansa C N H iki N yapısına sahipti. Sikloalkanlar da yapısında pi bağı içermediğinden dolayı doymuş hidrokarbonlardı. Sorumuz bize hangisinin doymamış hidrokarbon olduğu kesindir denildiği için alkanların dışındaki diğer durumlarda hidrokarbonların doymamış yapıda olduğunu söyleyeceğiz. Öncülleri yorumlamadan şunu da hatırlatmak istiyorum. Sikloalkanların en küçük üyesi üç karbonludur arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Sikloalkanların en küçük üyesi üç karbonluydu. Birinci öncüle baktık. C üç H altı formülü karşımıza çıkmış. Genel formül olarak C N H iki N diyebiliriz. Bileşiğimizdeki karbon sayısı üç. Dolayısıyla sikloalkan olma ihtimali var. Eğer bileşiğimiz bir sikloalkan ise doymuş bir hidrokarbon olur. O halde birinci öncülün kesinlikle doymamış olduğunu bilemeyiz. Siklopropan olabilir diyelim.
İkinci öncül C iki H dört denilmiş. Yine C N H iki N formülü karşımıza çıkmış. C N H iki N formülü sikloalkanların genel formülüne uyabilmekteydi. Ancak sikloalkanların en küçük üyesi neydi arkadaşlar? üç karbonluydu. Bizim bileşiğimizdeki karbon sayısı ise ikidir. O halde bu bileşik kesinlikle alkendir. Bu nedenle yapısında pi bağı içerir ve kesinlikle doymamış bir hidrokarbondur. İkinci öncülün doymamış hidrokarbon olduğu kesindir diyoruz. Hatta açık yapısını da şöyle yazmış olalım. Karbonlar arasında ikili bağ bulunmakta. Karbon ve hidrojenler arasında tekli bağ bulunmakta. Gördüğümüz gibi hidrojenle karbonlar tek bağ yaptı. Karbonların toplam dört bağ yapabilmesi için de karbonlar arasında ikili bağ bulundu. Son olarak üçüncü öncüle baktığımızda genel formülün C N H iki N artı ikiye uyduğunu görmekteyiz. O halde bu bileşik kesinlikle bir alkandır arkadaşlar. Düz zincirli alkanların genel formülü C N H iki N artı iki idi. Alkan bileşiklerinde karbonlar arasındaki bağlar tekli bağ olduğundan dolayı kesinlikle doymuş hidrokarbonlardır. Sorumuzda bize kesinlikle doymamış olanlar sorulduğu için üçüncü öncülü de eledik. O halde kesinlikle doymamış olan yalnız ikinci öncüldür. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.